Teşvik Edici kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle M X Player'ı inceleyeceğiz. Daha önce de incelemişsem de part iki yapmış oluruz. Bir şey fark etmez. M X Player neymiş? Vay. Kendini güncellemiş bu. Helikopter videosu. Ha, bunda tam ek-, tam ekran art-, arttırılmış. Güzel olmuş. Sesi arttırıp azaltıyormuşuz. Aa, pişman. İleri geri alabiliyoruz bu şekilde. Bunlar düzeltilmiş. Güzel. M X Player'i inceleyeceğiz ama yine kasıntı yapıyor. Yine kasıntı. Hah, şöyle tıkladık. Uhu, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. M X Player'e girelim. Arkadaşlar olan videoları gösteriyor. İşte şuradan yenile diyorsunuz, arıyor. Arıyor. Yani bu şu özelliğini görmüş olduk. Hop, videoyu aynı olduğu yerden devam ediyor. Bitirebiliyor. bir nokta üç milyon saat saniyesini söylüyor. Özellikler var. Peki şuraya tıklayalım. Ayarlar diyelim mesela. Altyazı diyelim ki altyazı varsa etkinleştirebiliyormuşuz. Liste. Tema. Siyah diyelim. Yok, beyaz iyiymiş. Oynatıcı var. Neymiş? Sorsun tabii. Ses diyor. Bir saniye. Müzik çalarak kullan. Şunu da işaretle. Fark etmez. Müzik çalarak da kullanabiliyormuşuz. Aa. Altı yazı, cart, genel diyelim. Altı yazı yanında. Şöyle ayarları sıfırla değişiyormuş. Bu kadar ayarlar. Evet, teşvik edici. Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şeyler buldum. Evet, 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 evet. X Player diyelim. Hmm, bizim şeyler, videolar. Video değil ki onlar. M P üç çalara tıkladığımız için şu gördüğünüz müzikleri de bildiğin video olarak görüyor. Yani çalmayacak o şekilde. Şunu mesela şöyle abi bir, bir iki gitar sesi o kadar.
Hop, durduralım. Şimdi şeye girmeyelim yeniden. Şu yeni şey yapmışız. Hmm, tamamdır, olay anlaşıldı. Yani müziklerimizi, on dokuz tane müzik varmış. Onları da artık M X Player sayesinde M P üç çalar olarak da kullanabiliyormuşuz. Boş boşuna M P üç çalar yapmaya gerek yok. Hem video hem de müzik oynatabilen şey bir player'mış diyelim. Teşvik Edici kanalından herkese iyi günler. Tekrar görüşmek üzere.